18 yaşında oldu ama görüyorsunuz hala çocuk.
Baba lütfen.
Nihal. Daha önce ne konuştuk seninle?
Kırmayın beni bu gece ne olur.
Gelir gelmez böyle yaptığın için baban kırılacak asıl. Hadi bakalım, otur doğum gününün keyfini çıkar.
Behlül.
Şşt, ufaklık deyince kızıyorsun bir de. Bir ayaklarını yere vurmadın kaldı, yapma. Yaşının gereği gibi davran. Gel bakayım bir daha öpeyim seni. Nice yıllara canım benim. Tekrar iyi akşamlar. İyi eğlenceler. Hoşça kalın.
Güle güle. İyi akşamlar.
Hadi oturun artık, buyurun.
Ben alayım onları.
Tamam, dikkat et.
Nihal. Hadi kızım sen de.
Açıyorum bunları.
Bırak Bülent. Ablan açmak istediği zaman açar.
Behlül Beyler de gitti. Aa, Pelin'le tanışmadınız siz. Nihal'in sınıf arkadaşı Bihter Hanım.
Memnun oldum Pelin.
Ben de.
Yolculuk nasıl geçti?
Çok uzun ama rahattı.
Ben hala şaşkınım, toparlayamadım. Tatil nasıldı anlatın.
Her şey çok güzeldi. Bol bol eğlendik, bol bol dinlendik. Başından beri bugün burada olmayı planladığımız için programı geniş tutmadık. Ama yine de dolu dolu geçti.
Memnun kaldığınıza sevindim. Sürprizinize de bayıldım gerçekten.
Ben Nihal'in de hoşuna gider diye düşünmüştüm ama... Neyse.
Geldiğine çok sevindim babacığım. Çok teşekkür ederim. Seni çok seviyorum.
Ben de taklım.
E hadi o zaman. Hoş geldiniz diyelim mi?
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Sıkma canını ne olur.
Nihal'in tavrı sana değil Bihter. Büyüme sancıları bunlar.
İnan üzülmedim ben. Üzerime de almadım. Biliyorum çünkü tamamen sana yönelik yaptıkları. Senin onu ne kadar sevdiğini biliyor. Ona nasıl düşkün olduğunun farkında. Herkes de görsün anlasın istiyor. Daha o kadar küçük, o kadar zayıf ki. Senin sevginden alacağı güce çok ihtiyacı var. Onun için sürekli senden sevgini ispatlamanı istiyor.
Behlül için de çok huzursuzlanıyorum. Nihal için söylediklerinin çoğu onun için de geçerli. Hatta daha fazlası. O çok yalnız bir çocuk. Bütün o vurdum duymazlığının altında bir telaş, bir hayat endişesi gizli. Bütün o neşesinin arkasında müthiş bir hüzün var. Kimsesizinden kaçıp sığınacak bir yer arayan bir çocuk daha. Babası Tolon'la ben kuzen torunlarıyız. Behlül'le Nihal gibiydi bizim de çocukluğumuz. İyi arkadaştık. Birlikte büyüdük.
Kazada ölmüş karısıyla birlikte.
Behlül kurtuldu bir tek. Küçük bir çocuk hayatta yapayalnız kalmıştı. Bütün nedenlerden, niçinlerden habersiz, biri tutsun diye uzatmış elini bekliyordu hayata. Ben tutmak istedim. Bugünkü Behlül'e bakarken bazen hala o elinde bavuluyla kapıda duran çocuğu görüyorum. İçeri girmeye cesareti yoktu. Kendini sevdirmek için, geri gönderilmemek için çocukça şirinlikler yapıyordu.
Sen o çocuğu çok seviyorsun. Niye gitmesine izin verdin ki o zaman? Çağır gelsin.
Yarın bir konuşacağım.
İyi geceler. Çok yorgunum.